ve Aslanı. Bir zamanlar kahramanlar kahramanı dünyanın dört bir yanında destansı maceralara atılıyordu. Bir gün ünlü kahraman adında devasa bir aslanın etrafı dehşet içinde sardığını duydu. Bölgenin insanlarına ve hayvanlarına korku salıyordu. İnsanların yardımına koşmaya karar verdi. Epson'un etrafındaki köyleri ziyaret ettiğinde insanların korku içinde yaşadığını ve tarlalarını yağmaladığını gördü. Halk korkudan dışarı çıkamıyor ve günlük işlerini yapamıyordu. Epson'u durdurmanın tek yolunun onunla yüzleşmek olduğunu biliyordu. Bir sabah Epson'un bulunduğu bölgeye doğru çıktı. Ormana ulaştığında devasa aslanın kükremeleri tüm ormanı titreten bir deprem gibi yankılanıyordu. Karşısına dikildiğinde Epson'un gözleri öfke ve vahşetle parlıyordu. Savaş uzun sürdü ancak Hercules'un azmi ve kararlılığı Epson'un kudretini alt etti. Nihayetinde Epson'u yere serdi ve onun gücünü kırarak aslanı mağlup etti. Köy